Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve bana destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına yüz yetmiş bir aboneye ulaştı. Abone olup destek olan herkese çok teşekkürler. Şimdiki hedefimiz beş yüz aboneye ulaşmak. İnşallah çok yakında beş yüz abone oluruz. Çok teşekkürler, iyi seyirler. Yükümüz ofis malzemesi. Hemen yolumuza çıkalım fazla uzatmadan.
Şoför aktif.
Güzelce bir video olsun inşallah.
Sola dönün.
Bakalım mazot durumumuz. E biraz daha idare eder ya.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Sola döndük. Haydi bakalım. Ana döndük de ben şeyi açmayı unuttum ya. Evet şimdi oldu. Ben de diyorum ne unuttum, kapkaranlık geliyor bana. Meğerse far, far açmayı unutmuşum ya. Ofis malzemesi taşıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Destek olan herkese tüm içtenliğimle teşekkür ederim. Sizle, sizlerin desteği benim için çok önemli. Destek olmak isterseniz bana abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. İnşallah çok yakında beş yüz abone de oluruz.
Düz ilerleyin.
Hadi bakalım şimdi yola devam edelim. yetmiş beş hız limiti vermiş. O şekilde devam ediyoruz. Hey maşallah. seksen sekizi zorladı valla. Lan Allah korktum ya. Yola dalmışım. Dokununca korktum. Varış saatimiz on bir. Sabah on bir. Lan. Ya kornayı çal-, çalıyor. Korna çalıyorum. Geliyor adam bana çarpıyor ya. Gerçi ben de çarpmış olabilirim ama.
Düz ilerleyin.
Anam düz ilerleyelim. dört yüz kırk üç mil yolumuz kaldı.
Soldan devam edin.
Soldan devam edelim.
Mazotçu yok musun mazotçu? Niye yoksun ya? Mazot lazım bana. Aha var herhalde. Diyeceğim yokmuş. Tabelaları mazotçu sandım ya. üç yüz yetmiş sekiz mil kaldı. Tamam, bu bizi götürmeyebilir ama. Bu mazot bizi götürmeyebilir. Mazotçu neredesin be ya? Lan. Heh. Döndüm.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim.
Soldan devam edin.
Soldan gidelim. Azıcık yavaşlayalım, devirmeyelim. Allah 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 Allah. Lan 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 lan. Allah, vuracağız galiba. Anam, vurmadık.
Ya bir kere de şu tırları bir full verin ya. Ya full verin ya full'e yakın verin ya. İki saat sonra iki sonra bana iki saat mazotçu aratıyorsunuz ya. Vay arkadaş ya. üç yüz üç mil götürebilirmiş anca bizde üç yüz yirmi üç yirmi iki mil kaldı. Yol üstünde mazotçu yok mu ya? Vallahi gözükmüyor. Herhalde yirmi kilometre kala benzin bitecek. Yani mazot bitecek. Mazot bitince ne oluyor acaba? Yolda mı kalıyoruz yoksa yüzde yirmi beş kadarı veriyorlar mı bize bu mazotu? Daha önce hiç yolda kalmadım oyunda. Allah şu trafiğe bak ya. Allah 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 dur. Dur dur dur. Heh. Çarpmayalım. Heh.
Birazcık çarptık ama olsun. Birazcık değil, baya baya göz göre göre çarptık yani. Dorse hasarı bir. İyi yük hasarımız yok Allah'tan. Mazotçi neredesin ya? Hı hı hı. iki yüz on bir. Oho, biz yolda kaldık ya. Araçtaki mazot anca iki yüz on bir mil götürebilirmiş. Ucu ucuna yetişebilir miyiz diye bakıyorum ama sanırım yetişemeyiz.
Düz ilerleyin.
Aha mazotçu gördüm. Aha vallahi gördüm. Nerede gördüm? Aha dur. Şuradan şuradan gireceğiz. Gir bakayım oradan. Geri geri geliyorum, gelmeyin ha. Hop dur bakayım. Şuradan döneriz. Dön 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 dön. Tamam. Dön dön. Geldi adam, çarptı bana ya. Aha mazotçu gördüm. Sanırım galiba herhalde. Şuradan döndük mü mazotçu göreceğiz herhalde.
Evet. Mazotçi.
Yeni rota bulunuyor.
Geldik mazotçiye.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Bekle ablacığım, mazot alalım şuradan. Heh. Rotamızı bulacağız şimdi. Dur. Önce bir mazotumuzu alalım. Evet. Allah'ım sana şükürler olsun ya. beş dolar mazota veriyoruz. Litresine. Galon yani. Haydi bakalım. Bismillah. Çık geri, çık geri.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Allah'ım şükürler olsun. Mazotumuzu aldık. iki yüz mil kaldı. Vallahi video süresi ne kadar olur onu bilmiyorum ama götürmeye uğraşıyorum şu an.
Yük hasarı vermesin de. Aman. O ne lan? Heh. Dorse hasarı yüzde üç. Fazla kesmez. Yük hasarından çok fazla kesiyor. Dorseden kesmiyor da. Bir baktım yüz yetmiş bir abone. Vallahi billahi sevincimden havalara uçtum ya. Gerçekten canı gönülden çok teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için. İnşallah sizlerle birlikte daha da büyük bir, daha da eğlenceli ve daha büyük bir kanal oluruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bana da güzel bir mutluluk yaşattınız. O ne lan? Oy vay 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 vay. <laughs> Vay arkadaş kaç? Oha elli iki. Oha dediğim için pardon. <laughs> Kusura bakmayın. yüzde elli iki hasar nedir ya? Aha motor arızası verecek dedim içimden. Haydi bakalım. Gaza basacağım ama şeye bastım ya. Neydi o? Stopa bastım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bas bas bas. Bir daha stop, bir daha stop ederse zaten diyecektim. Enter. Ha bak. Acil yakıt hizmeti varmış bak burada. Güzel. Servise götür. Vay beş saat mi? Bayağı uzayacak bu. Hayır. Yol bayağı uzayacak. Devam et.
beş saat diyor ya. Zaten yüz elli bir mil kaldı. Yol bayağı uzayacak ya. Konuşmaya daldım, önümdeki arabayı görmedim ya. <laughs> Ya ne kadar uzarsa uzasın ya. F yedi Enter. Bayağı uzayacak çünkü.
Tekrar hesaplanıyor.
Dorse hasarından da bayağı bir şey olacak herhalde. Para kesecekler. Yük, yük hasarından fazla kesmesinler inşallah ya. <clears throat> Yağmur geliyor galiba. Gök gürledi. Hadi arkadaşım dol. Daha ben bak videoyu yetiştireceğim, video yükleyeceğim.
Vay bayağı uzadı ya.
Yeni bir rota bulalım.
Yol bayağı uzadı galiba. Bir saniye. Servis. Koasürans ne ya? Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi. Devamını bir sonraki videoya bırakalım. Yoksa çok uzayacak. Şey bakalım ne kadar bir mesafe verecek. Yine bayağı bir mesafe verecek herhalde. Daha ben bunun daha ben bunu yükleyeceğim. Kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Çok uza, uzamasın video. Evet, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımız yüz yetmiş bir abone oldu. Destek olan, abone olan herkese çok teşekkürler. Beni çok mutlu ettiniz. Sağ olun, var olun. En içten dileklerimle size teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Sağlıkla kalın efendim.